Bilgiyle, belgeyle konuşan bir insanın arkasından konuşulmaz. Tamam mı oğlum? Kendi kıçına bakmadan iftira atılmaz ve en nihayetinde yayına geldiğinde yayına almamazlık yapılmaz. Bilgisine, belgesine güvenen adamın karşısına çıkar. Ben niye bugün beni televizyonlara çıkartın diyorum ya? Ulan Geek TV'ye kendi kimliğimle çıktım. Furkan Hoca'nın kanalına kendi kimliğimle çıktım. Her yerde kendi kimliğimle konuştum. Ve halen daha millet kalkıyor bana Târık 6-7 ile ilgili video atıyor. Atmayın. Bunu bir daha söylemeyeceğim. Benim o adamların çektiği hiçbir video umurumda değil. Ben video istemiyorum diyorum size. 6. yüzyılda, 7. yüzyılda o ayet indirilirken ya da yazılırken video mu vardı? Bugünkü tıp imkanlarım var. Lafa geldiği zaman 6. yüzyılın ya da 7. yüzyılın ayetlerini, öğretilerini 20. 21. yüzyıla göre yorumluyorsunuz diyorsunuz da peki niye siz 6. yüzyılda ya da 7. yüzyılda yazılmış öğreti ya da ayet ya da hadisi kurtarmak için 20. ya da 21. yüzyılın argümanlarına sığınıyorsunuz? Böyle bir saçmalık olur mu? O döneme göre gideceksiniz. Ve ben oraya onun Kur'an'a nereden girdiğini gösterdim arkadaşlar. Yazın internete Kur'an'da embriyoloji çıkar karşınıza. İsa'dan önce 500'de, tamam mı? Hipokrat'ın öğrencilerine öğrettiği bir öğretiden gelir o ki Suyuti de zaten bunu kasnak gibi görürsün. O yüzden tutup da bana artık onun bunun videosunu atmayın. Ben restimi açık çektim. Eğer dedim erkek üreme sistemi alındıktan sonra. Çünkü ayet ne diyor? Yahrucu min beyne sulbi ve teraibi. Ama sulbinden teraibinden. Toraks. Toraks bölgesi diyoruz buraya değil mi? Kaburga kemikleri ha? Bir de orada sulbi diyor, bel kemikleri. Oradan çıkar diyor. Apış arası yok. Testis, epididymis, vas deferans, Cowper bezleri, vasküler kesecik, prostat yok. Meni yok. Sperm yok. Anladınız mı? Cowper bezlerinin salgıladığı sıvı yok. Ve nihayetinde mezi yok. Kasık suyu derler ona. Hiçbir sıvı çıkmayacak arkadaşlar, anlamadınız mı? Penis, idrar kesesi, idrar kanalı, böbrek, böbrek üstü bezleri. Bunlar duracak yerinde. Girecek cinsel ilişkiye. Yahrucu diyor ya, fışkırır çıkarır, dafıkın fışkırır, yahrucu çıkar. Arkadaşlar çıksın. Ne dedim ben? Bakın Geek TV'de de söyledim. Furkan Hoca kanalında da söyledim. Ben kelleyi verdim dedim. Hayatımı ortaya koydum. Hayatını ortaya koyan adama fiziki ispatla gelinir. Video ile gelinmez. Ben sizin o videolarınızı, o bilmem ne taklacılarınızı 10 yıl önce okudum. 10 yıl önce o taklalar ben atıyordum. Anladınız mı? Ama ne zaman ki girdim tefsiratına, anatomiye, bilimi ve bunu ürologlarla görüştüm. Talang, ışık yandı. Mülk 5. Hangi yıldız? Hangi şeytana? Atış tanesi. Taşlamalar yapılmış. Astronomik olarak ispatlayın dedim. Kim geldi? Kim geldi? Cin 8-9, Hicr 17-18, Saffat 6-7, 8-9-10. Ben sanki onları bilmiyorum. Celaleddin Suyuti'nin Hadis-i Kur'an tefsirinde Mülk 5 ve 6 yok. Haberiniz var mı? Yok, adam alamamış orayı. Ama Katade yazmış. Allah yıldızları 3 şey için yaratmıştır. Gökyüzünün tavan gibi süsü, yer yön bulmak için nişaneler, işaretler Ve en nihayetinde yıldızları, şeytanlara atış tanesi taşlamalar. Gidin arkadaşlar, Google'a yazın tefsirler. Çıkan siteye girin. Mülk 5 yazın. Katade'nin yorumuna bakın. Katade söylüyor bunu, Katade. Ve diyor ki bunun başkası, bunun dışında bir anlam vermek kafirliktir, küfürdür diyor. Anlıyorsunuz mu artık? Bunlara bir şey anlatmak, deveye hendek atlatmayı geçtim ya, galaksileri çarpıştırmaktan zor. Kalkıyorlar bir de benim arkamdan reddiye yapıyor, bilmem ne bakıyor. O ameliyatı olacaksın oğlum. Bazıları yayınlarda diyor ki testisleri bağlatacak, tüpleri bağlı. Hayır arkadaşlar, anlamadığınız konu şu. Ayet size testis demiyor. Meni de demiyor, mezi de demiyor, sperm de demiyor, tamam mı? Orada sıvı, su. Bazıları diyor ki kardeşim o su demek. Hayır arkadaşlar, bugün paylaştım. Su mu demek, sıvı mı demek, bakın. Ama ben genel olarak aldım. Üreme sıvısı değil. Germinal sıvı değil. Lan ne derseniz deyin. Kardeşim atılıp giden bir sudan yaratıldı. Nereden çıkıyormuş o atılıp giden su? He? Târık 6 öyle der. 7'de ne diyor? Yahrucu min beynes sulbi ve terraibi. Kaburga ve bel kemikleri arasından çıkan. Tamam abicim, bitmiştir. Ben daha bunun üzerine konuşmam. 6235 ayeti bir tarafa koydum. O yüzden artık şu aynı bokun soyu yorumlarla gelmeyin. Onun bunun videolarını atmayın. Bıktım artık. Ya kardeşim Târık 7'sine güvenen ameliyatın olup gelecek. Mülk 5'e göre hangi yıldız hangi şeytana atış tanesi taşlamalar yapılmış astronomik olarak, astrofiziki olarak ispatlayacak. Ahzab 36 orada dururken İslam'da felsefe nasıl oluyormuş? Düşünce, ifade, kanaat özgürlüğü nasıl oluyormuş? Bilmem yok şuymuş buymuş. Anlatacaksınız, bu kadar basit. Ben bunu istiyorum ya. Ben niye uğraşayım kardeşim artık onun bunun kaşıyla yaşıyla? Daha önce söylüyoruz arkadaşlar, açar bakarsınız ya, siz bir Bakara 29'un Celaleddin'e Suyuti hadisi Kur'an tefsirine bakmadınız mı? Talak 12'nin hadisi Kur'an tefsirine bakmadınız mı? He? Daha bugün paylaştım işte Kıyame 23 ya, bakmadınız mı arkadaşlar? Daha onun önünde neleri vardı koymadım. E kardeşim çok kafaya takıyorsun diyorsun da yani 1000 tane adam geliyor ya, hangi biriyle uğraşacaksın? Diğer popüler yayıncılar aynı şeyden dem vurmuyor mu? Onlar da şikayet etmiyor mu? Bir de ben sinirli adamım ya. Ben gelemem arkadaşlar aynı şey. Bozuk plak gibi anlatan adam. Ya şu adamlar bile al ya, al bak. Al. Abdullah Rıza Ergüven. <clears throat> Çok güzel bir kitap daha tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bundan da hakkında dava açılmıştır. Sömürüye baş kaldır. Ya bu adamlar bile dayanamadı, çekti gitti ya.